Herkese merhabalar, Padok TV'den saygılar, selamlar. Yarın İzmir yarışlarında çok güzel mücadeleler göreceğiz. Benim de takibimde olan isimler var. Bazı isimlerden hem tay yarışlarında hem de devamlı olarak sık koşan isimler arasında bazı safkanlarım var. Günün birinci koşusunda dişilerin handikap 16'sında en iyi gördüğüm kısrak 4 numaralı Violet Ayton. Son yarışından bir yarış önce yapmış olduğu birincilikte beni yanıltmamıştı. Net Banko olarak önermiştim. Son yarışında kötü koşmasının nedeni jokey hatası olarak düşünüyorum ben. İtman'da da iyi gördüğüm bir isimdir. Mutlaka ve mutlaka 4 numaralı Violet Ayton ismine Nevzat Avcı idaresinde bence dikkat edin derim. Günün ikinci koşusunda şartlı bir mücadelede 1200 çimde kısrak atları bakımından ve hazırlanış bakımından iki tane tay önereceğim ben burada. Bunlardan ilki 7 numaralı No Breakers. Babadan baktığında Copperfield, anneden Uncounted For, Yeşilmişik. Bence kanatlı çok kuvvetli. Özellikle Mustafa Çiçek idaresinde kazanmasını beklediğim kısraklar arasında en iyi kısrak olarak gördüğüm isimdir. Ve aynı şekilde ona keza bir tane daha gördüm burada. 8 numaralı Reine Des Negies. Şimdi baktığında bir Jungleman temsilcisi, anneden Şeker Ayşe ki eskiler Şeker Ayşe'yi çok iyi bilirler. Tam bir zır çim olduğunu düşünüyorum ben. Zır çim atı olduğunu düşünüyorum. Muhammed Mir Bilgin idaresinde İtman'da çok beğendiğim bir isimdir. 7 ve 8 numaralı kısrakların birazcık daha, bir tık daha bu gruptan önde olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Günün 3. koşusunda yamak bir mücadelede, yamak yarışlarda her zaman dikkat edilmesi gerekse de burada form düzeyi çok yükseklerde olan 1 numaralı Rüzgar Barış, grup uygunluğu elinde olan bir isim. Son yarışını kaybederken çok kötü bir şekilde kaybetmişti. Mesafe ayırmayan bir isimdir. Her ne kadar 62 kilo olsa da favoridir. Zaten yarın da AGF bakımından baktığımızda üst seviyelerde olur diye düşünüyorum ben. Ama sadece yıkmak isteyenler, ikili de denemek isteyenler, cazip at arayanlara ben 5 numaralı Soğuk Kuyu derim. Neden? Son yarışında önermiştim. Çok başarılı bir ikincilik elde etti. Eğer mesafeyi tutarsa, 1900 tutarsa çok can yakabilir. O yüzden 5 numaralı Soğuk Kuyu'ya çok çok dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Günün 4. koşusunda şartlı 3 mücadelede valla çok hoşuma giden bir safkan var burada, tay var. Bu da kimdir? 2 numaralı Mayson Ateş. Yarış gidişatı bakımından baktığımızda önde sert tempo olsa da olmasa da bu tayın her türlü giden yarış atında ben çok etkili atakları olduğunu görüyorum. Ve Muhammed Miri Bilgin idaresinde itmanda çok beğendiğim bir isim. Son itmanını özellikle ben çok beğendim. Kazanan olmasını bekliyorum. Bu yarışta açıkça söylemek gerekirse çok risk aldım dostlar. Yani Teresa var, King Akın var, işte Nevzat Avcı'nın bindiği 4 numaralı Joe Joyce var. Ama ben 2 numaralı Mayson Ateş'ten çok etkili bir yarış bekliyorum ve kazanan olmasını bekliyorum. Net banko olarak önerimdir. Şans kısmet yanımızda olsun. Herkese saygılar ve selamlar.